Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Bir süredir gerçekten görüşemedik. Yoğun bir gündem de var. İşlerinde yoğunluğu aslında konular da birikiyor ama bir türlü fırsat bulup da sizinle bir araya gelemiyorum ama bundan sonra biraz daha sık görüşeceğiz, öyle gözüküyor. Hem hareketli aylar da yaklaşıyor, işte Mayıs ayı bitiyor, Haziran ayı gelecek, e, ikramiyeler ödenecek. Daha sonraki ayda Temmuz'da zamlar belli olacak. O yüzden e, bu gelişmeleri sık sık konuşacağız. Tabii bir yandan da emeklilerle ilgili destek paketinden size daha önce bahsetmiştim. O destek paketinin ilk bölümü de açıklandı. Yenileri de gelecek. Onları da bir başka videoda konuşuruz inşallah. Ama bugün biraz e, Temmuz ayında yapılacak artışlarla ilgili gelişmeleri sizinle konuşmak istiyorum. Emekli aylığına e, ikili e, zam formülü dedik. Burada işte iki formülde işleyecek, öyle gözüküyor. E, hem refah payı artışı gelecek enflasyonun üzerine hem de taban maaşlarda bir artış olacak. Tabii refah payıyla ilgili e, açıklamayı da Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan yapmıştı. Ona e, işte mecliste yapılan e, kısa soru cevapta e, asgari ücrete bir e, ikinci ara zam olmayacağını söyledi. Ama refah payıyla ilgili de yine Temmuz ayında karar verileceğini söyledi. Bildiğiniz gibi zaten refah payı olsun, ek e, artışlar olsun veya taban maaş artışı olsun, bütün bunlar altı aylık enflasyon belli olduktan sonra karar veriliyor ve sonra meclis aşaması oluyor. Dolayısıyla baktığınız zaman Ocak ayında S S K ve Bağkur emeklilerine on bir altmış sekizlik bir refah payı eklenerek memurlar ve memur emeklilerinin maaş artışıyla yani yüzde kırk dokuz yirmi beş ile eşitlenmişti. Bir yandan da kök maaşlara yapılan taban maaş artışıyla yukarı çekilmişti. Onlar da yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkartılmıştı. Hemen arkasından bildiğiniz gibi e, ikramiyelere yüzde ellilik bir artış yapılmıştı. İşte iki bin liradan üç bin liraya çıkartıldı ki Ramazan Bayramı ikramiyesi ödendi. E, şimdi Haziran ayında Kurban Bayramı ikramiyesi de ödenecek. Onunla ilgili de e, bir uyarımız olacak. Onu da ayrı bir videoyla e, sizinle paylaşacağım. E, çünkü o ikramiyeyi almak için ne yapmak lazım? Özellikle yeni emekli olacaklar açısından. Şimdi tabii ikramiye artışı, Ocak artışı ve bir yandan da promosyonlara yapılan taban promosyon artışının ardından artık gözler Temmuz ayına çevrilmiş durumda. Şöyle bir gelişmelere bakalım. Ee, bildiğiniz gibi dört aylık enflasyon belli olmuştu zaten. Ee, onun üzerinden neler olabilir? altı aylık enflasyonla ilgili önemli ipuçları da geldi. Merkez Bankası'nın açıklamaları var. Onların üzerinden bir hesaplama yapıp Temmuz'da neler olacak ona bir bakalım.
Bugüne kadar gelen verilerden bahsetmiştik. İşte dört aylık enflasyon belli oldu. Dolayısıyla iki enflasyon daha ona eklenecek ki yüzde on sekizi geçti. Ve Merkez Bankası'nın Mayıs enflasyonu ile ilgili beklentisini veya öngörüsünü yukarı çekmesi önemli. Biliyorsunuz Merkez Bankası öteden beri Mayıs ayında yılın enflasyon açısından en yüksek noktasına gelineceğini, ondan sonra da düşüşün başlayacağını söylemişti. Tabii Mayıs enflasyonuyla ilgili öngörüsünden yola çıkarak biz beş aylık enflasyonu da hesaplıyoruz. Bir yandan da yine Merkez Bankası'nın yaptığı piyasa katılımcıları anketinden çıkan Haziran enflasyonu sonuçları var. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman aşağı yukarı altı aylık enflasyonu yüzde kaç olacağı ortaya çıkıyor. Tabii sadece altı aylık enflasyon yeterli olmuyor. Bir de refah payını konuşacağız. İkili bir artıştan bahsetmiştik. Çünkü altı aylık enflasyon S S K ve Bağkur emeklilerinin enflasyon artışını ortaya koyuyor. Ama memurlar ve memur emeklileri için Temmuz'da yüzde onluk bir toplu sözleşme artışı var. Onun üzerine konulacak enflasyon farkını da oluşturuyor. Bu enflasyon farkı hesaplanırken de Ocak ayında yapılan yüzde on beşlik toplu sözleşmenin üzerinde oluşan enflasyona bakılıyor. Ee, Ocak ayında bildiğiniz gibi memurlar ve memur emeklilerine yüzde kırk dokuz yirmi beşlik bir artış çıkarken S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde otuz yedilik bir enflasyon çıkmıştı. Ee, yani S S K ve Bağkur emeklileri daha az, memur emeklileri daha çok almışlardı ve eşitlendi. Temmuz ayına baktığımız zaman ise toplu sözleşmenin yüzde on olmasından kaynaklanan bir rakamla memurlar ve memur emeklilerinin artışı S S K ve Bağkur emeklilerinden daha düşük olacak. Burada da bir eşitleme olur mu ona da bakacağız. Ama önce şu rakamlara ve hesaplara bir bakalım. Ne dedik? dört aylık enflasyon yüzde on sekizin üzerinde çıktı. Merkez Bankası'nın beşinci ay enflasyon rakamının öngörüsü ise, yani Mayıs enflasyonunun, yani Haziran'ın üçünde açıklanacak enflasyonun yüzde yetmiş altıyı bulabileceğini açıklaması ve e, piyasa katılımcıları anketinden çıkan sonuçlara bakıldığında aslında yıl sonunda altı aylık enflasyonun yüzde yirmi beş otuz bandına ulaşması bekleniyor. Dolayısıyla Ocak'tan Haziran'a kadar oluşan altı aylık enflasyon yüzde yirmi beş otuz bandında olacak. Bu durumda S S K ve Bağkur emeklilerinin enflasyon artışı yüzde yirmi beş otuz bandında oluşacak. Memurlar ve memur emeklileri açısından baktığınız zaman ise Burada durum biraz daha farklı bildiğiniz gibi. Onlar yüzde onluk bir toplu sözleşme alacaklar ve yüzde on beşin üzerinde oluşan enflasyona baktığınız zaman da da orada da yüzde yirmi yirmi beş arasında bir e, rakam ortaya çıkacak. Yani toparlayalım. Sadece enflasyondan kaynaklanan artışlar S S K ve Bağkur emeklilerinde yüzde yirmi beş otuz bandında olacak. Memurlar ve memur emeklilerinin toplu sözleşme artı enflasyon farkıyla birlikte artışı da yüzde yirmi yirmi beş arasına ulaşacak. Şimdi buradan baktığınız zaman her zaman, yani son dönemde yapılan Ocak-Temmuz zamlarına baktığınız zaman refah payı olarak on on beş puan eklendiğini görüyoruz. Ee, Çalışma Bakanı'nın da Temmuz'da bu konuyu e, görüşeceğiz dediği e, açıklamasından bahsetmiştik. Dolayısıyla on on beş puanlık bir ekleme yapıldığında S S K ve Bağkur emeklileri için yüzde kırk kırk beş arasında bir artış ortaya çıkıyor. Memurlar ve memur emeklileri için ise yüzde otuz otuz beş arasında bir artış ortaya çıkıyor. Tekrar edelim, S S K ve Bağkur emeklilerinin Temmuz artışı refah payı ile birlikte yüzde kırk kırk beş, memurlar ve memur emeklilerinin ise yüzde otuz otuz beş arasında oluyor. Şimdi burada zamlar aynen Ocak ayında eşitlenir mi? Biraz da ona bakalım. Az önce de bahsettiğim gibi Ocak ayında S S K ve Bağkur emeklilerinin artışları memurlar ve memur emeklilerinin artışından düşük kalmış. Ancak alınan bir kararla tüm artışlar yüzde kırk dokuz yirmi beş oranında eşitlenmişti. Temmuz'da ise memurlar ve memur emeklilerinin zam oranı S S K ve Bağkur emeklilerinden düşük kalacak. Bunun sebebi ise toplu sözleşme artışlarından kaynaklanıyor. Bu durumda Ocak'ta yapılan uygulamanın bir benzeri gündeme gelebilir ve zamların eşitlenmesi sağlanabilir. Bu durumda tüm kesimlerin artış oranı yüzde kırk kırk beş bandında gerçekleşebilir. Tüm bu kararlar tabii üç Temmuz'da açıklanacak. Haziran enflasyondan sonra verilecek. Bildiğiniz gibi bu kararlar verildikten sonra, yani ek artış, işte refah payı diyelim ona, e, taban maaş artışı veya başka artışlar eklenecekse veya bu zamlar eşitlenecekse bütün bunların yasal düzenlemeyle yapılması gerekiyor. Hemen meclise sevk ediliyor ve kısa sürede çıkıyor. Eğer maaş günlerine yetişirse zamlar e, eklenerek veriliyor. Eğer yetişmezse bu durumda da o ay içinde bir takvim belirleniyor ve o takvim çerçevesinde farklar yatırılıyor. Yani orada bir hak kaybı olmayacak. Ancak burada tabii konuşmamız gereken bir başka husus ise on bin lira olan taban maaşın ne olacağı yönünde. Biraz onu konuşalım. Ee, bu videomuza yetişmeyebilir ama e, Daha sonra bir videoda da bazı emeklilerin, özellikle kök maaşı düşük olan emeklilerin sıfır zam alma tehlikesi nasıl aşılır? Biraz ona bakacağız. Çünkü biliyorsunuz bu bahsettiğim kırk kırk beş e, ne çıkarsa oran, e, o oran kök maaşlara yapılıyor ve kök maaşlar taban maaşın altında kalırsa oraya tamamlanıyor. Şimdi on bin lira olan taban maaştaki artışa da bakalım. Böylece emekli aylıklarındaki o ikili formülü de tamamlamış olacağız. Evet, bir süredir özellikle de pandemiden bu yana e, taban maaş uygulaması var. Yani düşük maaşlı emeklilerin maaşları e, belli bir limite yükseltiliyor. Onlara seyyanen bir destek veriliyor. Bu durumda bugüne kadar, yani Ocak ayına kadar yedi bin beş yüz liraydı bu taban maaş. İşte daha önce de beş bin beş yüzdü, ondan önce üç bin beş yüzdü, iki bindi, bindi filan e, yükseltilerek geldi. yedi bin beş yüz lira olan taban maaşlı işte yüzde otuz üçlük bir artışla on bin liraya çıkartılmıştı Ocak ayında. Tabii bunun da yükseltilmesi gündemde, netice itibariyle bütün maaşlara yüzde kırk kırk beşlik bir artış yapılsa bile e, taban maaşında e, düşük kalması söz konusu ki zaten on bin lira da çok düşük kalmıştı. O yüzden bu taban maaşın yükseltilmesi gerekiyor. Şimdi taban maaşın yükseltilmesi durumunda e, bu durumda hem kök maaşı düşük emeklilerin görece zam almalarına rağmen on bin liranın altında kalacakları için sıfır zam almaları önlenmiş olacak. Hem de emeklilerin en düşük maaşlarının alım gücü yükseltilmiş olacak. Burada beklentiler tabii altı aylık enflasyon ve refah payı ile birlikte taban maaşında aynı oranda artırılması yönünde. Bu durumda taban maaş on dört on beş bin bandına yükseltilmesi söz konusu olacak. Dolayısıyla bu rakamın altında kalan kök maaşlar da buraya tamamlanacak. Bir başka talep ise taban maaşın asgari ücretle eşitlenmesi. Asgari ücrete bir ara zam yapılmayacağı söylenmişti. Dolayısıyla asgari ücret şu anda on yedi bin lira net asgari ücret. Taban maaşın buraya yükseltilerek e, asgari ücretle eşitlenmesi de söz konusu olabilecek. Aynen e, refah payında olduğu gibi bu karar da Temmuz'un üçünden sonra verilecek. Ama taban maaşın artacağını kesin gözüyle bakabiliriz. Burada tabii rakamlar herkes için değişiyor. Burada bir geçim ücreti mi konuşulacak yoksa işte emeklilerin genel seviyesi mi değerlendirilecek, ona bakacağız. Netice itibariyle atıyorum taban maaşı on beş bin lira yaptınız. Kök maaşla birlikte on beş bin beş yüz lira maaşı olan bir arkadaşımızın, yani yeni zamla birlikte işte maaşı on bin lira olan da on beş bin lira alacak. Maaşı on beş bin beş yüz lira olan da on beş bin beş yüz lira alacak. Burada da bir denge sağlanması söz konusu.
Netice itibariyle birisi daha az çalışmış, daha az prim ödemiş ve maaşı atıyorum işte yedi sekiz bin liraya ulaşmış. Onu on beş bin liraya tamamlayacaksınız. Bir başkası daha çok çalışmış, daha çok prim ödemiş ama maaşı on beş bin beş yüz lira ya da on altı bin lira. Burada aradaki makas giderek daralmış olacak. Oradaki o hemen aynı baremdeki maaşların da bir şekilde seyyanen yükseltilmesi gerekiyor. Burada dengenin de çok iyi ayarlanması lazım. Tabii bütün bunlar dediğim gibi bu enflasyon rakamları belli oldukça ortaya çıkacak. Evet, bugün biraz Temmuz zam oranları ile ilgili ortaya çıkan rakamları sizinle paylaşmak istedim. E, tabii milyonlarca emeklinin, memurun, e, işte dul yetim maaşı alanın, engelli maaşı alanın, yaşlılık aylığı alanın, sosyal yardım alanın, herkesin geliri Temmuz'da yasal olarak yeniden belirlenecek. E, bu durumda e, bu oranlar ne kadar olacak? İşte onların biraz hesabını sizle yapmaya çalıştım. yüzde kırk kırk beş bandında bir tahminimiz var. E, taban maaşında on dört on beş bin lira bandına e, gelmesi söz konusu olabilir. Tabii burada on yedi bin lira olan asgari ücretle eşitlenmesi de söz konusu. Bu durumda hazinenin yaptığı emeklere destek, yani o seyyanen destekler de yükselmiş olacak. Ama bu yüzde kırk kırk beşlik zamlar kök maaşlara yapılacağı için kök maaşlar da biraz yukarı çıkmış olacak. Dolayısıyla hani destekler de aynı oranda devam etmiş olacak. Ee, şimdi bir başka videoda burada kök maaşları sıfır zam tehlikesi olur mu? Biraz onu değerlendireceğiz. Ee, şimdilik bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.